Merhaba arkadaşlar. Sınavlar yapılacak mı? Yüz yüze eğitim devam edecek mi? Sizler için detaylı bir çalışma yaptım. Bunları size aktaracağım. 12 Aralık 2020'den bu yana geçmiş vaka sayıları ile birlikte günlük vaka sayıları da açıklanıyor artık. 3 ay önceki kapanma dönemine göre neredeyiz? Durumu Sağlık Bakanlığı verilerine göre hazırladığım grafiklerle değerlendireceğim. Günlük vaka sayısı son zamanlarda artsa da 3 ay öncesinin 3'te 1'i durumunda. Yine hasta sayısı da 3 ay öncesine göre 10'da 1 seviyelerinde. Ancak artış eğilimi sürerse kısa sürede 3 ay öncesine dönebiliriz. İstanbul'da 2 haftada %50 arttı. Burada durum pek iç açıcı değil. Yani çok yüksek riskli kategoriye girmesine ramak kaldı. Öğrencilerin hem akademik hem de sağlık açısından kaygılarını ve serzenişlerini anlamak gerekiyor. Bunlar sonucu değiştirmeye yetmeyebilir tabii. O yüzden mümkün olduğunca sınavlara hazırlıklı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Hem yüz yüze eğitim hem de sınavlar artan vaka sayıları nedeniyle daha önce birkaç kez ertelendi. Yaklaşık 3 ay sonra geniş çapta bir açılma sürecine girdik. Merkezi yönetim yani Sağlık Bakanlığı, Bilim Kurulu, Cumhurbaşkanlığı salgın dönemine ilişkin toplantıyı 2 haftada bir yapıyor. Yerinden yönetim ise yani Valilikler Başkanlığı'ndaki il hıfzıssıhha kurulları ise anlık kararlar alabiliyor. Başta sınav erteleme olmak üzere birçok kararı alma hakkına sahip bu kurullar. Önümüzdeki günlerde özellikle Doğu Karadeniz illerinde böyle kararlar alınabilir diye düşünüyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak gelecek çalışmalarımı takip edebilirsiniz. Çalışmamı izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.